Doruk, nereye geldik?
Tatile.
Tatile mi geldik? <laughs> Hadi yürü bakalım ne varmış bu tatilde?
Park.
Park mı var?
Evet.
Oynayacak mı parkta?
Evet.
Yavaş yavaş yavaş. Yavaş, beni bekle, çok hızlısın. Ne o? <laughs> Bu ne, dinozor mu ne bu?
Kaplan.
Kaplan mı? Yok ya, bu dinozor bence.
Dinozor.
Dinozor evet.
Dinozor mu?
Bu dinozor evet.
Motosiklet.
Motosiklet. Hadi bin bakalım motosiklete.
Anneanne.
Hadi bin motosiklete.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Güzel motosiklet.
Evet. Çok hızlı gidiyor.
Evet, çok hızlı gidiyorsun.
Anne şimdi ben kaydırağa bineceğim.
He. Tamam, hadi şimdi kaydır abim bakalım.
Minnacık var. Bir tane bir minnacık var, bir de büyük.
Evet, minnacık olan şey bebekler için değil mi?
Evet.
Evet.
Ondan da sayacağım, bir de büyükten.
Tamam, hadi hepsinden kay bakalım.
Peki.
Hepsinden kay. Aa, bunlar ne böyle? <laughs>
Akşama beni deneme buraya getir.
Tamam, gene geliriz.
Bir tane daha var.
Evet, burada bir sürü park var ya.
Aa, ben bundan korkmam hiç.
Korkmazsın tabii. Neden korkacaksın?
Bu büyükçe kaydıraktan korkmam.
Ben aşağı ineyim mi? Seni aşağıdan çekeyim kayarken.
Olur.
Tamam, bekle o zaman.
Bekliyorum.
Tamam. Geliyorum.
Gel.
Tamam, dur. Ay ne kadar büyük bir kaydırak bu. Ne kadar böyle dönemeçli bir şey.
Geliyorum.
Dur. Heh, buldum seni. Oo, çok hızlı kayıyor hem de bu.
<laughs> Şimdi hangisi küçük? Şimdi çok küçükten.
Küçükten mi kayacaksın?
Evet.
Hadi bir kere onu da dene bakalım.
Sonra da büyükten.
Tamam, sonra büyükten kay. Bir kere bunu da deneyelim bakalım. Bebekler için olan nasılmış.
Bakarım.
Kay bakalım. Hoppa! Bu da hızlı kayıyormuş. Değil mi? Şimdi hanginden kayıyorsun?
Şimdi ne yapalım?
Ne yapalım şimdi? Neye binmek istersin? Bak orada spor aletleri de var istersen.
Spor aletlerine sonra. Şimdi.
Tatravalliye mi bineceksin? E kiminle bineceksin?
Sen hazır.
Benimle mi? Dur beraber binelim.
Sunuyorum ben.
Tutundun mu? Oh, ne oldu?
Anne. Niye beni aşağı indi yukarı? Beni aşağı hazır.
Korktun mu yoksa? Korkmadın değil mi?
Şimdi bak.
Hı.
Seni en yukarı çıkaracağım.
Oh.
Nasıl yukarı çıkaracaksın? Ay! Aşağı indirdin beni.
Aşağı mı?
Evet.
Hadi ben şimdi seni yukarı kaldıracağım. Açayım.
Tamam hadi. Hadi kaldır beni. Oo, çok güçlüsün. Beni yukarı kaldırabiliyorsun. Evet, şimdi neye bineceksin DORUK?
Bu hadi.
Motosiklete bin şimdi de, evet.
Bu.
Ay, yavaş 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 yavaş.
Bilemiyorum.
Yavaş bin. Yardım edeyim mi? Heh, tamam bindin.
Hadi arkama bin şimdi.
Binebildin. <laughs> Oy, çok hızlı gidebiliyor bu motosiklet.
Nereye gideyim?
Bilmem nereye gideceksin?
Pancara.
Pancara mı?
Evet.
Ne yapacaksın pancarda?
Eve gidiyorum, babamın yanına diyorum pancarada.
Pancara sulamaya mı gidiyorsun?
Evet, sıradayım ben değil.
<laughs> Tamam. Şimdi Dinozora şimdi de biniyor DORUK.
Dinozor.
Oo, çok hızlı sallanıyor. Yavaş uçacaksın ya. Yavaş, terliğin de çıktı yavaş. Şimdi neye binmek istersin DORUK? Hı? Salıncağa ya da spor aletlerine binmek ister misin?
Spor aleti.
Hadi gidelim spor aletlerine binmeye.
Şimdi geldi.
<laughs> Dur, çok hızlısın, beni de bekle. Heh, hangine bineceksin?
Bak.
Evet. Boyun yetecek mi ona?
Yatacak.
Evet yetti ama düşebilirsin.
Anne, benim topumu niye almadın?
Ne oldu?
Orada doğru oynayacaktım.
Bir dahakine alırız topunu da gelirken, tamam mı?
Olur.
Şimdi spor yap bakalım.
Dur yaparız. Dur.
<laughs> Hadi in bakalım.
Şimdi bundan inelim.
Hı, şimdi neye bineceksin?
İkimiz binelim mi buna?
Hadi binelim. Dur. Hı, bindin mi?
Ehe.
Hadi ben de bindim.
Ben de bindim. Şimdi.
Bana bak bana. Güzel mi?
Evet. Şimdi dur.
Tamam. Durdum. Şimdi nereye bineceksin?
Şimdi.
Bunlar çok yüksek sana ya.
O zaman buna.
O nasılmış? Dur ben sana yardım edeyim. Hı.
Bindim.
Tamam.
Şimdi.
Bu ne? <laughs> Ayaklarını oynat bakalım, oynuyor mu?
Bu dönme.
Yavaş.
Bu dönme.
Hı, dönme mi o? Hı, ona binebilecek misin? Dur ben de tutayım seni. Evet. Tamam. Oo, çok spor yaptın ya sen bu akşam.
Ha.
Baya baya spor yaptın.
Yaparım ben.
Kasların çok kuvvetlenecek. Çok güçlü olacaksın. Bakayım mı kaslarına?
Ehe.
Oo, çok güzel ya. Taş gibi olmuş. Çok aşırı güçlüsün.
Hı.
Şimdi yorulduk, dinlenelim.
Şimdi yoruldun mu? Şimdi dinlen. Heh. Nereye? Oraya pufa oturmaya mı gidiyorsun? Otur bakalım. Oo, DORUK dinleniyor. Dinlendin mi?
Evet.
Ne çabuk.
<laughs> Ben dinlenirim çabuk. Gidiyor.
Oo. Ay uçacak dinozor, uçacak uçacak. <laughs> Dinozorun kanatları çıkacak şimdi, uçacak. <laughs>
Tamam. Hadi şimdi ona.
Kaydırağı mı? Hadi bin bakalım kaydırağa.
Burada sana.
Tamam.
Bunu döverim acıktı.
Hı. Hadi bakalım.
Şimdi park.
Kumlu park, evet. Deniz kenarında çünkü, o yüzden buraya da kum koymuşlar. Hı, onlarla mı oynuyorsun şimdi? Hadi oyna bakalım.
Bunlar böyle.
Heh, onlar öyle mi kalsın?
Ben sayıyorum.
Kayıyor mu? Hadi. Kay bak. Ay yavaş.
Hadi, hadi sen de oraya gel.
Aşağı mı ineyim ben de? Aşağıdan mı çekeyim seni? Tamam hadi iniyorum ben şimdi, tamam mı?
Tamam.
Hadi bekle beni. DORUK. İndim ben aşağı, hadi kay bakalım. Oo, çok hızlı kayıyorsun.
Şimdi hangisine? Bebek yine.
Bebek olana mı? Tamam. DORUK.
Ne?
Burada birazdan sinema başlayacakmış, biliyor musun?
Şimdi sinema mı?
Evet bak şu ekran var ya orada, beyaz ekran.
Hı?
Orada sinema olacakmış.
Sinema.
Evet.
Gidecek miyiz?
Evet ona da bakacağız.
Evet, yes.
Bakalım ne varmış sinemada.
Bu da atlama.
Biraz yüksek ama hadi atla. <gasps> Yavaş.
<laughs> Şimdi sayma.
<laughs> Kayma mı şimdi? Evet şimdi sıra kaymakta.
Sonra da bu da atlama.
Ama bak atlarken kafanı buraya vurabilirsin.
Bulamam.
<laughs> Vuramaz mısın? Ya vurursan hoppa. Yavaş.
Sonra da modetke.
Tamam şimdi sonra da motosiklete bin. <gasps> Çok hızlı, çok hızlı sallıyorsun.
Ben çok hızlı sararım.
Evet çok hızlı sallıyorsun sen.
Modetki de çok hızlı sararım. Bak ama burasını unuttum.
Evet onu bayağı kırmışlar mı? Ne olsun. Kırılsın. Hı. Evet. Uçuyorsun, uçuyorsun DORUK.
Evet.
Uçuyorsun. <laughs> Çok hızlı gidiyorsun motosikletle.
Aa,
Ne oldu? Bayıldın mı yoksa? Yoruldun mu?
benzin bitti.
Benzin mi bitti?
Evet, benzin almaya gidiyor.
Hadi benzinliğe gidelim o zaman, benzin almaya.
Benzin aldık.
Aldık mı? Hadi şimdi hızlanabilirsin.
Evet. Islandım, ıslandım, ıslandım.
Gel biraz da seni salıncakta sallayayım ben.
Olur. Ama çok hızlı.
Tamam. Hadi.
Maviye.
Tamam maviye bin. Hı.
Evet, dur ben tutayım sana.
Burası nasıl bir park?
Güzel mi?
Ehe.
Güzel bir park. Hadi kapat. Hadi bakalım, sallıyorum.
Sana çok hızlı.
Tamam, sen tutun.
Tutundum.
Tamam, ben seni çok hızlı sallayacağım.
Anneanne.
Heh.
Bana su aldın mı?
Ben alacağım sana su.
Ahmet.
Tamam. Hı. Oh. <laughs>
Tamam yeter.
Yeter mi?
Ehe.
Dur, daha yeni başladık.
Hehe.
Daha yeni başladık. Çok hızlı sallanıyorsun.
Aha.
Uçuyorsun.
Aha.
Güzel mi böyle?
Ehe. Aha. Ha ha. Ha. Ha.
Eğlenceli mi sallanmak?
Evet.
Tamam.
Tamam durdurarım.
Dur azıcık sallansın o.
He.
Kendi dursun, olmaz mı?
Arap.
Tamam. İnmek mi istiyorsun?
Ben durabiliyorum bak.
Neye bineceksin peki?
Ben göstereceğim.
Hı. İnince hangine bineceksin? Kaydırağa mı bineceksin? Sakın atlama öyle bir anda.
He?
Heh, dur yavaş. Evet. Durdun.
Anne biz nereye geldik?
Nereye geldik Doruk?
Sinemaya.
Sinemaya geldik değil mi? Ne izleyeceğiz şimdi?
Kitapları.
Sincapları izleyeceğiz.
Evet.
Evet. Doruk Sincap filminden sıkıldı.
Evet, onları biliyoruz.
Evet, parktan izliyor şu an. Orada oturmaktan sıkıldı Doruk.
Evet.
Sincapları buradan izliyor Doruk.
Evet.
Hem de parkta oynuyor.
Evet.
Evet, ikisini bir anda yapabiliyor. Hem filmi izliyor hem de burada parkta oynayabiliyor.
Şimdi parkta sayma.
Kayma zamanı mı şimdi? Evet, hava iyice karardı Doruk parkta.
Evet.
Çok karanlık oldu.
Sonra o bayan uyuyacağız, aydınlık olacak.
Evet, sonra yarın aydınlık olacak gene.
Evet, akşama da edeceğiz.
Evet, sonra gene geleceğiz aydınlık olunca.
Evet.
Evet. Burada oturunca kaydırağı güzel görünüyor mu? Film.
Evet.
Evet, buradan görünebiliyor.
Bak, ey.
Aa, evet, araba geçiyor.
Akşam arabası.
Asker arabası, evet.
Ben gidiyorum.
Kayacak mısın? İneyim mi aşağı? Seni aşağıdan çekeyim video.
Arar.
Tamam, bekle beni, kayma sakın. Gidiyorum. Doruk'u yakalamaya gidiyorum. Doruk'u yakalamaya gidiyorum. Geldim.
Hadi gel bakalım.
Orada mısın?
Evet.
Geliyorum o zaman.
Hadi gel. Hoppa.
Şimdi de ne?
DORUK.
Ne?
Park karanlık olunca nereye geldik?
Tuna.
Kuma geldik değil mi? Bu.
Evet ama bomba korkunç.
Tamam, gene parka gideceğiz geçerken, olur mu?
Uy.
Tamam. Hadi bakalım, şimdi sallıyorum seni.
Evet, çok hızlı.
Buradan inince de kumdan deniz kenarına gideceğiz değil mi?
Oraya. Evet.
Evet. Hadi bakalım, gidelim mi artık? Sallanacak mı daha?
Evet. Sağlama.
Tamam.
Durun.
Çok mu eğlenceli böyle sallanmak?
Ehe.
Tamam, ben sallayayım seni o zaman.
Sonra tekrar kendine sarılacağız.
Olur.
Dur dur.
Ara. Vurayım mı?
Evet, gideceğiz.
Tamam, hadi arabanın yanına giderken gene parka da saparız.
Olur.
Tamam, hadi bakalım. Şimdi kumdan gidiyoruz deniz kenarına oturmaya.
Evet.
Bakalım orada Doruk'un sevdiği bir şeyler var mı? Bir şeyler yemek ister misin orada DORUK?
Evet.
Ne yemek istersin?
Donut.
<laughs> Donut mu?
Ehe.
Sanmıyorum orada donut olacağını.
Anne orada daha park var mı?
Ya hayır, park değil orası.
Ne?
Orası da oturma yeri.
Hayır orada.
Tamam işte orası oturma yeri. Işıklandırmışlar orasını.
Hı.
Evet. Hadi bakalım şimdi deniz kenarına gidelim kumdan.
Evet.
DORUK, bir park daha buldun.
Evet.
Bu park daha aydınlıkmış.
Evet. Ay, giderken oraya döndüm ben.
Hı hı, orası karanlıktı değil mi?
Evet, akşam güneşti.
Hı hı.
Şimdi karanlık oldu.
<laughs> Evet, karanlık oldu ama burası aydınlık. Işıklar böyle aydınlatıyor değil mi bu parkı?
Evet.
Evet, burada biraz oynayabiliriz o zaman.
Evet.
Aydınlık parkta.
Evet.
Hadi o, kay bakalım.
Abone olmayı, benim videolarımı izleyin.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı izleyin ve beğenin.
Evet.
<laughs> Hadi çık bakalım. Gene oradan mı kayacaksın? Yeşilden mi?
Evet, şimdi de ben sana.
Şimdi de kırmızıdan mı kayacaksın?
Evet.
Hadi. Kay bakalım. Uyudun mu yoksa? Kaydırakta uyuyakaldı DORUK. Bu taraf gene karanlık oldu DORUK. <laughs> Burası gene karanlık oldu. Hadi kay bakalım. Hoppa.
Şimdi yeşilden.
Yeşilden mi kayacaksın şimdi? Tamam hadi yeşilden kay. Yeşil daha aydınlık.
Çık bakalım oradan.
Bir sefer
Heh.
saymayacağım, uyuyacağım.
Uyuyacaksın mı?
Evet.
Kaydırakta mı uyuyacaksın?
Evet.
Nasıl oluyor ya? Aa, oo, nasıl güzel böyle. He? Güzel uyuluyor mu?
Evet.
Ben de geleyim yanına uyuyayım o zaman.
Olur.
Beraber uyuyalım. <laughs>
Buraya merdivenden çık, ben otur.
Tamam. Heh. Ay, yavaş yavaş. <laughs> Kayacaksın mı? Yine mi uyudun?
Evet.
Uyan artık hadi ya, gideceğiz zaten birazdan. Çabuk.
Gitmiyorum.
Ha, tamam, hep burada mı kalalım?
Sayarım.
Tamam hadi hep kayalım.
Allah.
Sabaha kadar kayalım seninle biz burada.
Şimdi salıncak.
Nereye gidiyorsun şimdi?
Salıncak.
Salıncak çok karanlık ama. Hadi gel o zaman.
O zaman büyüke biz buna bineyim.
Hadi gel o zaman bay bay yapalım. Hadi gel.
O zaman oraya o zaman sağlam.
Gel aydınlıkta. Heh, hadi. Kayacak mısın? Kayıp mı bay bay yapacaksın?
Hayır.
Kayarak bay bay yap o zaman buradan.
Niye?
Gel ya da buraya. Nereye bakıyorsun oradan? Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenin. Bay bay.
Ana.